Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda maf sensörü ve hava filtresi ile alakalı detaylı bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Bugün paylaşmayacağım tabii. Bugün 2 Mayıs Pazar. Bunu daha sonra paylaşmaya çalışacağım. Çünkü bir teste sokacağım. Bazı çalışmalar yapacağım üzerinde. Ondan sonra test edeceğim. Ama dediğim gibi asıl videomuzun konusu maf sensörü nerededir? Hangi parçadır? Ne işe yarıyor? Hava filtresi ile maf sensörünün bir bağlantısı var mı? Maf sensörünün arızası nasıl belli olur? Arızalanırsa motorda nasıl bir değişiklik olur? Yakıta yansır mı? Arabada düzensizlik yapar mı? Arıza ışığının yanmasıyla bir bağlantısı var mı? Bununla ilgili detaylı bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar maf sensörü nedir? Nerededir? Maf sensörü şöyle hava filtresinin hemen devamında kalın hortumla birleşme noktasında bulunan bir parça. Maf sensörü. Bunun görevi hava filtresinden almış olduğu havanın kitlesini ölçer. Buradan şuradaki, bunların zaten detaylarını tamamını anlatacağım. Buradaki şu ortadaki kablodan şu ulak yani sinyale, ECU'ya sinyal götüren kablo aracılığıyla ECU'ya bilgi verir. Şu kadar kitle hava geldi diye. Ve ECU da buradan almış olduğu bilgiye göre yakıt gönderir. Püskürtme gönderir. Ona, yani püskürtmeye yakıt gönderir. Ve ona göre böyle bir denge oluşur. Bu denge doğrultusunda da motor düzenli çalışır. Ve araba performanslı çalışır. Yakıt düzeni düzenli olur. Yakıt fazla artmamış olur. Böyle arabayı düzenli bir şekilde kullanmamıza vesile olur. Yani küçük bir parça ama çok önemli bir parça bu. Arızalandığında dediğim gibi arızalı olduğunda eğer bu tam fonksiyon çalışmıyorsa, yani başta arızalı olursa zaten arabada dalgalanmalar olacaktır. Bunu da nasıl anlarız? Böyle hani çok profesyonel değiliz. Arabayla çok içli dışı değiliz. Acemiyim, sanayiye de gidemiyorum. Yoğunluktan hiç uğrayamıyorum veya soruyorum detaylı bilgi alamıyorum konumundaysanız bunun arızalanmasının en büyük etkilerinden birisi egzozda çiğ gaz kokusu mutlaka gelecektir. Yani yakıt, benzin veya LPG'de çiğ gaz kokusu aşırı olacaktır. Rahatsız edecektir böyle. Genzinizi sızlatacak kadar böyle bir çiğ gaz kokusunu alacaksınızdır. Veya kirlenmesinden kaynaklı. Ama bu tam fonksiyon çalışmadığında, şu maf sensörü tam fonksiyon çalışmadığında işte bu çiğ gazı hissedeceksiniz. Patlamalar olabilir. Çünkü kitleyi tam ölçemeyecek. Oradaki o ayarı tam tutturamayacak. ECU'ya yanlış bilgi verecek. ECU yanlış püskürtme yapacak. Düzensizlik olacak. Ve arıza ışığını yakacak. Arıza ışığının yanmasında bazı sebepler var ama en fazla etkilendiği noktalardan birisi budur. Çünkü bu bütün sistemi, havalandırma sistemini etkileyen bir parça bu. Bu sağlamsa eğer bu dediklerimde herhangi bir sıkıntı olmayacak. Ama şöyle bir şey var. Her arabada var ve her arabada mutlaka kirleniyor bu. Hele hele hava filtresi kirliyse, hava filtresi bakımsızsa daha çabuk kirleniyor. Ondan dolayı da bunun temizleme yöntemleri var. Temizleme kuralı var. Ona göre temizlediğinizde herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şimdi gelelim kabloların görevine. Kablolar ne işe yarıyor? Şöyle şuradan soketi çıkardığınızda şurada bunun arkasında arkadaşlar şöyle odaklanalım. 1, 2, ortadaki 3, 4, 5'i görüyorsunuz. Şimdi bunların her birisinin bir görevi var.
Bunlar ne işe yarıyor? Yani bu bağlantılar bizi ne kadar ilgilendiriyor? Şimdi eğer yani elinizde bir ölçümetre varsa, yani örneğin bazı kablolarında temassızlık olabilir, kopukluk olabilir. Yani sensör sağlamdır ama kablolarda kopukluk olabilir. Ondan dolayı kabloların buradaki performansını ölçebilirsiniz. Ondan dolayı ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani tamamen sensör arızalıdır, hadi sensör değiştirelim değil. Belki sensörde hiçbir sıkıntı yoktur ama herhangi bir kabloda bir temassızlık vardır. Şimdi şöyle baktığımızda bir numaralı kablo yeşil mavi. Bu 12 volt girişi. Bu sistemin çalışmasını sağlayan elektrik gücünü alıyor. Hemen yanındaki kırmızı siyah şasisi. Eksi artı olarak düşünün. Ortadaki 3 numara sensör sinyalinin bilgisini ekoya aktaran kablo. Bu yani buradaki o sistemi, o an çalışma fonksiyonunu beyine aktaran kablo. Şu yanındaki mavi beyaz. O beyaz gri. Evet. Bu 5 volt giriş sensör besleme kablosu. Hemen yanındaki sarı da 5 volt girişin şasisi olarak kabul edelim. Yani burada şöyle iki bağlantı, iki tane ayrı bir bağlantı düşünün. Birisi 12 volt giriş çıkış, birisi 5 volt giriş çıkış. Ortadaki kablo da Eco'yla direkt bağlantılı olan, haber götüren, bilgi veren kablo. Bunların hatta şu ortadaki kabloyla alakalı bir çalışma da düşünüyorum. Buraya bir ayar düğmesi bağlayıp yükseltme, alçaltmayı da düşünüyorum. İleriki günlerde bununla ilgili detaylı yine bir çalışma yapacağım. Ama dediğim gibi şu andaki çalışmam tamamen özellikle bunun temizliği ve hava filtresi ile alakalı olacak. Şu arkadaşlar beyaz gri 5 volt dediğim sensör besleme, yani bunun detayı emilen havanın sıcaklığıyla alakalı. Emilen havanın sıcaklığını ölçen cihazın çalışmasını ve diğeri de şasisi. Yani bu tamamen şu ikisi emilen hava ile alakalı. Bu sensörün çalışmasıyla alakalı. Dediğim gibi ortadaki de haberci olarak düşünün. Eco ile direkt temasta olan kablo olarak düşünün. Bunun görevi bu arkadaşlar. Şimdi temizliğine geçeceğiz. Temizliğini yapacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar motoru çalıştırdım. Çalışıyor. Şöyle maf sensörünü soketini çıkartıyorum. Gördüğünüz bir dalgalanma oldu. Bir motor performansı bir düştü. Ve motorda bir sallanma var. Böyle bir düzensizlik var arkadaşlar. Bakın. Göstergeye bakalım. Görüyorsunuz kendi kendine gaz veriyor. Bakın artıyor. Düşüyor. Şu anda hani gaza falan dokunmuyorum. Şöyle hatta şunu yakalım. Şöyle bakın. Kendi kendine bir düzensizlik oluyor. Hani bir yükseliyor, düşüyor. Ses de değişiyor zaten. Şimdi gaz verelim.
Şu an boşta görüyorsunuz. Böyle hafif hafif bunu bir hissettiriyor yani, böyle bir düzensizlik olduğunu gösteriyor. Şimdi bunu takıyorum. Hemen hemen daha dolgun çalıştı böyle. Yani şuradaki titreme durdu. Tekrar bakıyoruz. Şöyle normal gösterge yine 9'lara geldi. Kendi yerini buldu. Şimdi egzozdan da hani tuhaf sesler geliyor. Normalde böyle bir düzensiz bir ses geliyor. Tekrar çıkartıyorum. Şu an biraz normal. Sese iyi odaklanın. İlk çıkardığımda görüyorsunuz bir bayılıyor. Ondan sonra kendini hemen çabucak topluyor. Taktım. Hemen böyle bir hafif bir sanki böyle bir minik bir gaz veriyor musun gibi bir kendini toparlıyor. İbreye bakalım tekrar. Yine aynen yerinde sabit kaldı. Durum bu. Şöyle çekiyorum. Hemen kendi kendine hafif bir gaz veriyor, toparlıyor. Yani güçten anında düştüğünü göreceksiniz. Evet, şimdi normal uzun süredir bunu temizlememiştim. Şimdi bununla ilgili bir temizleme çalışması yapacağım. Hani 10.000 bakımını açıkçası hani tam süresi geldi. Yağ, işte hava filtresi, polen filtresi, bazı değişiklikler yapacağım. Onların temizliğini de yani göstermeye çalışacağım. Ha, onun öncesinde de onunla birlikte maf sensörünü temizleyecektim. Benim şimdi kısa sürelerde normalde diğer videolarda da bahsetmiştim. 130 kilometre falan yol yaptıktan sonra arızalanmam yanıyordu. Ama şimdi çok kısa sürelerde yanmaya başlamıştı. İşte en son işte bu Boğaz kelebeği ve rolanti sensörünü temizledikten sonra bu süreyi daha da uzattık. Şimdi 60 kilometrede 70 kilometrede bir yanıyor. Bunun yanmasının en büyük sebeplerinden birisi dediğim gibi burası. Şimdi burada muhtemel ki kirlilik vardır. Çünkü hava filtresini değiştirmedim. Hava filtresi hala eski hava filtresi. Yenisini aldım, duruyor. Şimdi yağ da aldıktan sonra birlikte o 10.000 bakımını komple yapıyor olacağım. O zaman hepsini değiştiriyor olacaktım. Ama şimdi acil olarak bunu ilk önce bir temizleyeceğim. Bunun temizliğini göstermeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, şöyle görüldüğü gibi Bosch marka üzerindeki maf sensörümüz. Uzun süredir, yani arabayı aldığımdan beri bu üzerinde bu hiç değişmedi. Marka böyle bir şey. Yani ara ara temizliyorum, takıyorum, kullanıyorum. Temizliyorum, takıyorum, kullanıyorum. Yani adamlar gerçekten çok önemli bir parça yapmışlar. Şöyle görüldüğü üzere arkadaşlar, şöyle ellerimden de belli oluyor. Hani kirlilik var buralarda etrafında. Özellikle şu tele odaklanalım. Telde bir bariz bir kirlilik var. Şimdi böyle hassas bir fırçayla, balata spreyiyle buraları temizleyeceğim. Şu arada, şurada tam havanın giriş noktasında şurada gene sensör telleri var arkadaşlar. Oralara da bakacağım. Ondan sonra temizleyip takacağım. Tekrar o şekilde çalışma performansını o şekilde göreceğiz. Evet, şöyle. Ve ilk önce şöyle yağmurlama şeklinde çok fazla böyle iyice alsın diye. Sert fırça kullanılmamalı bence. Sert fırça zarar verebilir. Teller hassas. Sulu boya fırçası. Çok hassas böyle bunlar biliyorsunuz. Yine aynen damlama şeklinde. Buradaki tel parlamaya başladı görüyorsunuz. Tamamen pırıl pırıl, pırıl oldu. Yani sadece balata spreyi çok fazla etkili olmayabiliyor. Mutlaka şöyle fırçayla da biraz ovalamak gerekiyor. Fırçanın da hani diş fırçası değil de sulu boya fırçası olabilir. İnce böyle kıl şeklinde kıl fırçalar. Onlar güzel iş görüyor. Şurada da var şöyle kulak karıştırır gibi. Evet, baya baya temizlendi. Şimdi hava filtresi arkadaşlar şöyle bir tane hava filtresi hazırlamıştım, almıştım. Lada'nın orijinal markasından şöyle. Bunlar için uyumlu. Şimdi hava filtresini de değiştireceğim çünkü hava filtresinin de kirliliği etkiliyor. İlk önce şu kapağını açayım, ondan sonra onu da göstereceğim. Evet, vidaları alın arkadaşlar. Şöyle çıkartıyoruz. Şöyle baya baya kirlenmiş. Bizim burada hani bir ara yollar falan çalışma yapıldı. Baya baya tozlu. Toprak yolda baya kullandım. Onun hemen sonucu olarak yansımış arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Yenisiyle eskisinin görüntüsünü yan yana alalım şöyle.
Şöyle bakıldığında baya baya fark var. Bayağı kirlenmiş şöyle. Normalde bunları birkaç defa temizlemiştim ama şimdi bayağı ciddi ciddi kirlenmiş. Özellikle şu bölge. Şu bölgede tam şu yuvanın ağzı. O bölümden gelen alan biraz daha kararmış, yoğunlaşmış. Ve şöyle görüldüğü gibi şöyle bir toz, ince bir kum tabakası. Kıl tüyü hepsi var. Yani baya baya ince ama böyle un gibi toz toplamış. Bundan dolayı da hemen çabuk yani kirleniyor. Kirlendikten sonra da arıza lambasının yanmasını sağlıyor arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi aralarda kuş tüyüne varana kadar şöyle var yani. Şöyle ta bu bile gelmiş çam ağaçlarından dökülen şeyler vesaire. Şimdi bunu değiştireceğiz. Şöyle eskisi bu, yenisi bu. Şöyle arkasından daha net görünüyor. Şöyle. Bu uzun süredir arabanın üzerinde. Bayağı oldu. Bunu yeni aldım. Bunu takacağım. Şimdi burada dikkatinizi yani şöyle şuraya gösterirsek bayağı bayağı hani kirlilik var. Ki bunu birkaç defa temizlememe rağmen bu şekilde. Şimdi burada bir şey dikkatimi çekti. İşte biraz önce göstermiştim. Hani şuradaki toz, toprak, yani şuradaki ince tozlar, şunlar. Bunun içerisinden çıktı. Yani şu borudan buradan geliyor. Buna da bir sistem düşünüyorum. Sulu bir sistem. Onu da ileriki dönemlerde belki onu da yapmaya çalışacağım. Aynen sulu süpürgeler var arkadaşlar. Yıkama süpürgeleri. Hava filtresini yani o suyun içerisinden geçiyor. Ondan sonra alıyor. Böyle bir şey düşünüyorum buna. Suyla ilk aşamada suyun içerisinden havayı alacak. Ondan sonra hava filtresinden geçecek. O su altta ilk önce bunun tozunu almış olacak. Öyle bir şey düşünüyorum. Yani kafamda o proje halinde onu da uygulayacağım. İlk önce deneyeceğim. Olursa onu da paylaşmaya çalışacağım. Oradan yola çıkarak öyle bir sistem yapacağım. Şimdi burada sadece dikkatimi çeken şey şu. Buradaki tozun, yani şuradaki tozların, bunun içerisindeki o oluşan çam ağacının ta şeylerine varana kadar, şuna varana kadar buradan çıktı. Yani bu buraya geliyorsa demek ki havayı iyi vakumluyor. Baya baya çekiyor. Bu da şimdi o kadar vakumlanmış havayı engelleyebildiği kadar engelliyor. Bir yerden sonra da işte şuralara kadar ta geldiyse, renk değiştiyse tabii ki buradan da maf sensörüne geliyor. Maf sensörümüz de bu temizlendi. Bu temizlenmiş hali. Doğal olarak buna buradan gelen o toz, yani toz yoğunluğu bunu kirletecektir. Sık sık işte arıza lambasını yakmasına sebep olacaktır. Ve bunun kirlenmesi sadece arıza lambasının yanmasıyla alakalı değil, yakıta da biniyor. Hani arabanın düzensiz çalışması, arabanın fazla yakıt yakması gibi bazı sonuçları da doğurabiliyor. Sadece hani kirlilik, kendine ait bir kirlilik kalmıyor. Dediğim gibi direkt yakıtı da etkiliyor. Doğal olarak hani buna şöyle bir şey düşündüm. Normal arkadaşlar şöyle hastanelerde kullanılan boneler arkadaşlar. Şu bonelerden şöyle ilk engel olarak şununla bir o ilk kaba şeyini, akışını böyle kesmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet.
Görüntü bu şekilde oldu. Burada iki katlı bir filtre oldu. Yani böyle üflediğimizde de bir engel, yani hiçbir engele takılmıyor. Direkt alıyor. Yani çok böyle aşırı bir yoğun bir şey değil. Şuradaki fazlalığı alacağım şimdi kenarından. Yani şöyle ekstra fazlalık olmasın. Onu alacağım. Evet. Evet, şuradaki fazlalıkları aldım. Şöyle. Hani aklımıza belki şey gelebilir. Buraya tıkasaydık. Hani buraya gerek yok. Burası uçta. Hani bir an toplanır düşer. İçerisinde kaçar. Hiç öyle şey yapmadım. Bir de şuralardaki deliklerden de doğru hava alıyor. Şuralardan da hava alıyor. Hani burası tam fonksiyon olmayacak. Burası en iyisi. Ya bu buradaki filtrenin, hava filtresinin de ömrünü uzatacaktır arkadaşlar. Destekleyecektir hava filtresini de o anlamda. Hani temizleme gereği duyulduğunda buradan çıkartılarak bunun bone değiş. Artık hava filtresi yerine boneyi değiştirelim diyeceğiz. Şimdi dediğim gibi bunu test ettim, kontrol ettim. Hani bu konuda bayağı iyi çektiği için şöyle iki tane boneyi de şöyle tek tek şey yapayım. Hava filtresini takacağım. Şöyle. Evet. Bu şekilde oldu. Dediğim gibi yani bu rüzgarı hiçbir şekilde havayı kesmiyor. Hani alışını engellemiyor. Bazı arkadaşlar hani şey yapabilir bu konuda. Yani gereği var falan işte hani şey var bize biraz da hani mühendisler düşünmemiş sen mi düşündün diyor falan da diyorlar çoğusu. Neyse o konuyla ilgili çok fazla yorum yapmayayım. Şöyle. Durum bu. Şimdi burada da oldu. Şimdi montajını yapacağım. Hep birlikte göreceğiz. Hava alışında herhangi bir tembellik, herhangi bir sıkıntı olacak mı? Onu hep birlikte görmüş olacağız. Evet, yerine oturtturduk. Bunu şimdi vidalarını takacağım. Ondan sonra montajımızı yapacağız. Bunlar vidalar takıldı, hazırlandı. Şu takıldı. Şimdi sensörünü takacağız. Bastıracağız burada. Sensör de temizlenmiş oldu. Evet. Şimdi bunun da vidalarını sıkıp yerine montajını yapacağız. Evet arkadaşlar, bağlantılar tamam. Her şey bitti. Burada da bağlandı. Soketimizi takıyoruz. Evet. Şimdi arabayı çalıştıracağız. Şuralardan hafif taşıntını görüyorsunuz. Yani bunlar çok böyle büyük bir sarkmadığı sürece çok büyük bir şey yok, sıkıntısı yok. Şurada da aynı. Yani iki bunu taktık. Şimdi çalışmasına bakacağız. Evet. Durum bu. Son halimiz bu. Gaz verelim.
İnanılmaz derecede güzel oldu. Şimdi temizlenmiş hali olarak şöyle çıkartıyorum. Gördünüz. Tekrar takıyorum yerine. Şu an son temizlenmiş hali. Gaz almasında herhangi bir sorun yok. Çok rahat gaz alıyor. Şöyle bir görünüyor. Hafif dokunduğumda direkt görüyorsunuz hemen yerini buldu. Müthiş derecede rahatladı. Müthiş. Durum bu arkadaşlar. Dediğim gibi eğer burada arıza gösterge lambası yanarsa en önce bakılacak noktalardan birisi boğaz kelebeği ve etrafındaki sensörlerin kirliliği. İkincisi olarak bu maf sensörünün kirliliği arkadaşlar. Bu yakıtı etkiliyor, performansı etkiliyor, güçten düşmeyi etkiliyor. Bu her anlamda hani bazı sıkıntıların başlangıcı olabiliyor. Onların temizliğini yapıldıktan sonra öyle düzenli sonuç alabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.